Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar GTA 5 oynuyoruz. Arkadaşlar benim bu arkamdaki araba hangi takımın arabasıdır? Videonun altındaki yorumları yazabilirsiniz. Seviniriz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayalım. 60-61'e de forma çekiliş yapacağız. Hadi geçelim oyunumuza arkadaşlar.
Bir sokaklarında dinleyen yağmurunda kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana. Oh, günleri tükettik, ömrümüzü verdik bordo mavi uğruna.
Arkadaşlar bak müziği de dinlediniz. Hangi takımın arabasıdır? Aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Seviniriz. Aynı şekilde kalp de koyarsınız bordo mavi kalplerden. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Hadi görüşürüz başka bir videoda. Bu video çok beğeni gelirse GTA 5 videosu çekeceğim. Görüşürüz, bay bay. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.